Evet arkadaşlar, şu an marketteyiz. Almina koca bebek oldu. Bebek gibi oturtturduk onu. Onu gezdireceğiz. Almina nasılsın burada, rahat mısın?
İyiyim anne.
İyi misin? Buraya bebekleri oturtturuyorlar ama.
Evet. Anne ben de oturdum.
Neden? Sen bir bebek misin?
Çünkü
Evet, bebek elinde tabletiyle oyun oynuyor. Ne çiziyorsun kızım bize?
bir tane böyle bir tane çiçek anne.
Tamam hadi sen.
Buraya bak, çiçek kaylandı.
Aa, ne oldu? Çiçeğe kayboldu. Ne yapacaksın markete? Niye geldin şimdi sen? Bebek gibi. Ya Almina bebek olduysa bebek eşyaları mı alsak acaba?
Aa, olabilir.
Emzik alalım, biberon alalım.
Emzik alalım, biberon alalım.
Ne dersin Almina? Ne istersin? Daha bebek olduğu için şu kinderlerden yiyemez.
Tabii yiyememeli.
Bunlardan.
Yerim yerim.
Hayır hayır, sen bebeksin bebek.
Bebekler için zararlı onlar.
Hayır.
Onlar
Hayır hayır, sen bebeksin. Hadi gidelim bebek eşyaları alalım.
evet evet. Mama alalım, mama, bebek maması.
Evet, mama alalım.
Elma, elma püresi falan oluyor ya böyle püre tarzı.
Başka? Aa, evet evet, bence de.
Almina'nın hiç yemediği, en nefret ettiği şeylerden alalım.
Değil mi?
Madem bebek,
Hayır.
Pürelerden alalım. Evet. Elma püresi, patates püresi alalım, havuç püresi alalım.
madem bebek. Hı hı.
Özellikle.
Sevmem.
Hı hı.
Nasıl sevmezsin ya?
Ya,
Bebekler bunları çok severler. <laughs> Sendeki ne ya Almina? Bu pandalardan da her yerde var ama ya. Değil mi?
ya bilmiyorum. Hakikaten gerçekten pembe.
Ama kırmızı değil de pembe mi taksaydın acaba?
Ya pembe zaten benim rengim.
Almina hangi renk taksın baban?
Pembe.
Pembe mi taksın?
Kalbimde takıp gelmiş oluyorum.
Dön bakalım böyle. Burada değil aslında ya.
De.
Gel bakalım. Bebek eşyaları arıyoruz ya. Ne alsak acaba bebek eşyası?
Ya market çok büyük. Nerede neyin nerede olduğunu bulamıyoruz.
Değil mi? Buraya ilk defa geldik çünkü buna.
Evet.
Ne alsak Almina'ya bebek eşyası olarak? Süt alalım.
Aa, süt alalım.
Hayır.
Alalım mı süt? Süt.
Ben.
Alalım alalım.
Bence de tabii süt alalım.
Aa, %60 indirim varmış ama alamayız artık.
Hayır, sade süt alacağız.
Almina bebek olduğu için.
O Almina için o çok şey, büyük.
Evet, evet.
Almina daha küçük bebek o.
Almina da.
Ağla bakayım Almina.
Ay nasıl oluyor öyle? Ne çirkin ağladı öyle.
Ne kadar da çirkin ağlıyor değil mi?
İnce ağladı.
Gel bakalım.
Yani siz bana bebek bebek diyorsunuz.
E çünkü bebeklerin oturduğu yere oturdun.
Sence bir bakar mısın oturduğun yere? Bir bak şöyle. Neredesin sen şu an?
Oturuyorum.
Oturuyorsun. Aman kimin yerinde?
Bebek bok gibi oturdun ama.
Kimin yerinde oturuyorsun?
Bebekleri.
Bebeklerin yerinde oturuyorsun. O zaman niye bana bebek diyorsunuz anne deme. Tamam mı?
Niye veriyor?
Çünkü sen bebek olmaya özendin.
Evet.
Tamam mı? Ne çizdi? Aa, bebek ne çizmiş?
Ay o ne?
Bebeğe bakar mısınız? Zincir çizmiş. Bebek çok güzel resim. Aa, bebek çıldırdı.
Aa, yaramazlık yapıyor.
Hadi be, gel gel Orhan gel. Ben ona mama bulacağım. Elma püresi. Siz gelin bakalım, beni takip edin.
Hadi gidiyoruz.
Gidiyoruz. Hatta böyle gidelim. Nasıl oturduğunu görsünler izleyenler.
Hı.
Hı?
Ama düşebilir, öyle süremezsin.
Yok, ben buradan tutuyorum.
Sürebiliyor musun? Tamam hadi geç bakalım.
Hadi gidiyoruz.
Hadi yürü bakalım. Gidemediniz. Hadi gelin elma püresi bulalım.
Elma püresi. Haydi gidiyoruz.
Hadi beni takip edin, tamam mı?
Haydi gidiyoruz, takip ediyoruz.
Hadi bak. <laughs> Bence normal tut getirsen onu. O şekilde süremezsin.
Yok yok yok, böyle daha rahat gözüküyor. Tavşan, tavşan bebek bu yani.
Ya, hadi koş koş koş.
Rusya'nın tavşan bebeği.
Koş koş koş. Hadi yakalayın beni, yakalayın beni. Evet gel gel gel. Aa Orhan ya. Şu bir gelir misin?
Aa.
Bak bak. Şu bebeklerin güzelliklerine bir bakar mısın? Bak bak.
Oha.
Ama şimdi bizim kızımız küçük. Bebek.
Oynayamaz.
Onun için önemli değil.
Arkaya bir bakar mısınız? Arkada neler var?
Evet, şuradakiler de çok güzel. Ama maalesef, maalesef kızım sen bebeksin.
Evet.
Hadi devam edelim. Biz elma püresi bulmaya gidiyoruz, tamam mı?
Aynen. Aha, elma püresi. Aa, mama var galiba burada.
Nerede?
Şunlar mama değil mi?
Aa, şunlar şunlar şunlar. Evet. Almina bunlardan alıyoruz sana.
Aha. Hmm.
Beğendin mi? Ne alalım sana?
Hmm.
Elma istemiyorsan. O ne? Bakalım.
Aa, o da bebek maması orada ama.
Dur. Tamam bu da evet süt. Bundan alalım o zaman Almina'ya. Olur mu Almina?
Evet.
Hı.
Tamam ama elma püresi de almamız lazım. Bir bakalım başka hangi püreler var. Elma, armut var.
Bu o 0-6 aylık.
Şeftali var.
Aha.
Hangisini istersin? Çilek var.
İşte
İşte. <laughs> Gel sen gel gel.
<laughs>
Ben sana biliyorum gel. Ay şimdi Almina bebek olmasaydım. Çikolata alsaydık.
Aa, ya. Ya Almina'ya değil de babasına alalım bence. Almina yemesin de babası yesin.
Bunu ekmeğin üzerine sürer sürer yerdik değil mi? <laughs> Alamazsın.
Ya.
Hayır, hayır, hayır gel. Gel gel bak ne göstereceğim gel.
Hayır hayır, anne hayır diyor.
Gel gel babası gel. Hayır gel sen.
Bak bak anne ne diyor? Anne Allah ya, burada daha mı büyüğü var?
Ya gel sen. Siz gelin. Bak gelin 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 gelin.
Aa, aha.
Gel gel gel. Gel.
Bunlara bir bakar mısın?
Gel. Almina bir bakar mısın?
Bunlara bir bakar mısın?
Bak sana ne göstereceğim şimdi. Bakıyor musun? Bak.
Aa.
Gördün mü? Keşke bebek olmasaydın. Şimdi sana bunlardan alırdık. Değil mi?
Ya bence hemen büyümelisin Almina.
Ne dersin Almina? Bebek olmaya hala kararlı mısın?
Gerçekten.
Büyük kız olmaya mı karar verdin?
Hayır bence.
Ne yapıyoruz o zaman?
Evet. İniyor muyuz? Hop. Almina büyük kız oldu artık.
Evet. Şimdi yürüyoruz, tamam mı? Öyle oturdum, yoruldum gibi şeyler yok. Sana şu çikolatalardan alırım.
Oo, harika. Ben de istiyorum bunlardan.
İster misin? Tamam. Alalım o zaman bunlardan. Başka ne var? Bir gel bakalım. Gel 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 gel. Burası aynen bayram yeri gibi değil mi Almina?
Evet.
Değil mi? Sanki buraya bayram gelmiş. Bayram yeri gibi. Her yer çikolata dolu.
Hemen yazdım dedi çok.
Ne yazacaksın? Burada bir sürü çikolata var. Rusya'dan Türkiye'ye gitmek yok de bakalım.
Yok.
Şurada tatlılar da var.
Evet Almina, Türkiye'ye gidecek misin?
Hayır.
Gel şurada şunlara da bakalım.
Kurabiyeler var.
Gel gel gel.
Yazdım.
Yazdın mı? Şunlara bak bakalım. Şunlara da not tut. Hangilerinden istersin bunların? Evet. Neredesin? Ya nereye gidiyorsun? Wow, burada da varmış. Burada da çikolatalar varmış. Aldın mı hepsinin notunu? Tuttun mu? Tuttun mu Almina not?
Evet.
Duyamıyorum seni.
Tuttum.
Aa!
Bundan istiyorum.
<laughs> Bunlar Türkiye'de vardı değil mi?
Bu. Bunlardan istiyorum.
Dur kızım, dur elini sürme.
Tamam ama elini sürme. Şimdi dolduracağız onlardan.
Bundan.
Şurada bisküviler var, çok güzel.
Tamam bebeğim.
İstemiyorum. Bundan istiyorum.
Onlardan mı istiyorsun?
Evet.
Tamam, gel bakalım sen bir.
Nerede bundan? Benim anne, beni tatil dedi. Neler bulacağız?
Ne bulacağız anneciğim? Hiç de bulacak gibi değilsin. Bak şurada oyuncak mı?
Oyuncak. Evet.
Ama bebektik hani. Bebek değil miydik? Şunlardan alalım mı? Ama yok, çikolata yeter artık. Çok çok çikolata almıyoruz. Hayır hayır hayır. Hayır. Onlar çok ama Almina. Bak. Aa, şuna alıyoruz demedim ama.
Evet.
Burada neler var?
Pasta bölümüne mi geldik şimdi?
Bakayım pastamı.
Evet.
Bakalım hangi pastayı istiyorsun? Yemezsin sen onu.
Ama güzel yiyebileceğimiz bir şeyler olsun.
Bakalım. Aa, güllü pastayı seçti. Değil mi? Evet, baban da hemen karar versin.
Burada çok güzel değişik bir ekler var.
Hadi bakayım.
Eklere benziyor ama beyaz.
Anne ben buraya oturacağım.
Hayır, oturamazsın.
Lütfen anne.
Aşkım, yine oraya oturmak istiyor Almina.
Ne yapmak istiyor?
Buraya oturmak istiyor.
O zaman dur bunları geri koyalım. Oldu. Ay nasıl düşürdü?
Tamam. Almina bebek olsun. Biz alışverişimizi bebek olarak devam edelim. Olur mu?
Dur o zaman bu çikolataları tatlıları bırakalım. Biz sana şey alacaktık buradan çikolata, onları da iptal ediyoruz. O zaman mama alıyoruz.
Tamam. Mama almaya devam ediyoruz. Tamam mı Almina?
Tamam.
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 Ben oyuncağını.
Al oyuncağını.
Al not defterini al.
Oturayım ben.
Not defterini al. Hadi gel bakalım sen. Sen gel.
Yok teyzelerim paraları çıkartıyorum.
Kalemi çıkarayım ben. Ver bana. Ben yardımcı olayım.
Baban çıkar. Ne oldu?
Buraya getir atlayacağım.
Oturacak mısın? Tamam, o zaman alışverişimize Almina bebek olarak devam ediyoruz. Tamam mı?
O zaman şunları boşaltıyor muyum? Oturacak mısın gerçekten?
Onları koyalım buraya.
Al bakayım.
Evet, koy oraya.
Hoppa.
Kasna.
Tamam.
Ayaklar kasılıyor.
Evet Almina. Şimdi bebek olarak devam ediyoruz değil mi?
Evet.
O zaman alışverişimizi bebek olarak biz devam ediyoruz. Arkadaşlarına bir şey demek ister misin?
Evet.
Ne demek istersin?
Videoları beğenmeyi unutmayın.
Evet, videolar
Aa, bu kadar.
Sizleri çok seviyorum.
<laughs> duyamadım.
Wow.
Sizleri çok seviyorum.
Almina bebek olmaya devam edecek. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Biz ne alacağız şimdi?
Bebek maması.
Çikolata, abur cubur.
Almina'ya bebek maması.
Evet.
Hadi dur.
Püre alacağız. Elma püresi almaya gidiyoruz arkadaşlar. Elma püresi aldıktan sonra görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.